Sual. İstincanın sünnet ve müstehabı nelerdir? Özür sahibi olmayan Hanefi, Maliki'yi taklit edebilir mi? Cevap, istincanın sünnetleri. Taş ile veya toprak ile temizlenmek ve bundan sonra su ile yıkamak dahi sünnettir. Eğer, taş ve toprak ile necaset giderilemeyip, dirhemden ziyade kalırsa yahut dirhemden ziyade olarak, makatın etrafına bulaşmış ise, su ile yıkamak farz olur. Bundan sonra, hak bir bezle silmeli, eğer bez yok ise, eliyle kurulamalıdır. Ve istincanın müstehabı birdir. Taşı tek tutmak. Yani, ya üç, ya beş veya yedi olmaktır. İdrar kaçıran, fakat özür sahibi olamayan, Hanefi mezhebindeki kimse, abdest almağa, gusle ve namaza başlarken, Maliki mezhebini taklit etmeye niyet eder câmül Medresesi müderrislerinden Hicri 1384 vefat eden Abdurrahman Ceziri rahmetullahi aleyh in riyasetindeki MESR alimlerinin hazırladıkları Kitabül Fıhal'el mezahibiler var. Da diyor ki: Maliki mezhebinde ikinci kavle göre hastada ihtiyarda abdesti bozan bir şey hasıl olursa hemen özür sahibi olarak abdesti bozulmaz." haraç halinde olan, hanefiler ve şafiiler, bu kavli taklit eder. Demektedir. Namaz içinde idrar kaçıran hanefi, hali müsait olmadığı zaman, malikinin bu kavlini taklit eder. Niyet ederek, namazına özürlü olarak devam eder. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 240 Kaynak Dinimizislam.com